Bu paragrafta anlatım türlerinden hangisi ağır basmaktadır diye soruyor bize. Bakalım. Fuzuli'nin Leyla ve Mecnun'u tüketilecek bir kitap değildir. O, dünya edebiyatının gelmiş geçmiş en noksansız aşk öyküsüdür. Leyla ve Mecnun'un hikayesini kaleme alan çok kişi var ama Fuzuli'nin yazdığı en iyisi. Shakespeare dünya edebiyatında biricik kabul edilir. Ama ben iddia ediyorum ki Shakespeare Fuzuli'nin eline su dökemez. Leyla ve Mecnun'un yanında Romeo ve Juliet çok cılız kalır. Sadece bir çeşnidir Shakespeare. Burada fark edildiği üzere Fuzuli ve Shakespeare karşılaştırması yapılmıştır. O yüzden cevabımız D seçeneği. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisinden yararlanılmıştır diye soruyor. Bakalım. Deniz insan yaşamının ve düşüncesinin temel metaforlarından, suyu temsil eden ve kitlenin simgelerinden biri olan en güçlü imge kaynağıdır şüphesiz. Ancak soyut olarak sudan daha geniş değişkenlik gösteren bir düş ve düşlem kaynağıdır da. Denizin bu romantik ve bir ölçüde metafizik ve metaforik kavramları ile yaşamın ciddi yüzü arasında bir köprü oluşturabilmesi içinse güçlü bir gözlem gücüne, eleştirel bir bakış açısına, sanatçı yaratıcılığına sahip olunması gerekir diyor. Burada denizle ilgili bir izah var. Yani belirtme, çözümleme işi var. O yüzden cevabımız açıklamadır. Yani B şıkkı. Bu parçada anlatım türlerinden hangisi ağır basmaktadır diye soruyor. Bakalım. Kaçkarlar hiç bozulmamış doğasıyla yeşile hasret şehir insanının ilk adresi. Kaçkar Dağları yoğun stres ve koşuşturmacanın insan vücudu üzerinde yaratmış olduğu tahribatı ve yorgunluğu unutturacak kadar güzel ve hiç bozulmamış bir doğayı ayaklar altına seriyor. Kaçkarlar demek bulutlarla örtülü harikalar diyarı, tarihi köprüleri, kaleleri, eski taş ve ahşap karışımı konakları, buzulları ve buzul gölleri, yaban hayvanları, tertemiz yayla kokusu, enfes lezzetlerle dolu Karadeniz mutfağı demek. Burada daha çok bir tasvir var. Tasvir var. O yüzden cevabımız betimleyici anlatımdır. Yani C şıkkı.
Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisinden yararlanılmıştır diyor. Dünyayı gezdim gördüm. İstanbul dünyada yaşanılacak en güzel yer. Daha güzel bir yer olsaydı orada yaşardım. İstanbul'u çok seviyorum çünkü o benim arkadaşım. Bana en derin, en gizli sırlarını anlatıyor. Dertleşiyoruz onunla, konuşuyoruz. İstanbul'u çok iyi tanıyorum ve biliyorum onun yüreğini, zenginliğini. Ben İstanbul'u hissediyorum. Burada insana ait özellikler, yani dertleşmek, konuşmak, o benim arkadaşım diyor. İnsana ait özellikleri insan dışındaki bir varlığa aktardığı için cevabımız kişileştirme, yani A şıkkı. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangilerinden yararlanılmıştır diye soruyor. Bakalım. Ölümünden 2 yıl önce babam kendi yazıları, el yazmaları ve defterleriyle dolu küçük bir bavul verdi bana. Babam gittikten sonra bavulun etrafında birkaç gün ona hiç dokunmadan aşağı yukarı yürüdüğümü hatırlıyorum. Küçük, siyah deri bavulu kilidini, yuvarlak kenarlarını ta çocukluğumdan biliyorum. Babam kısa süren yolculuklara çıkarken ve bazen de evden iş yerine bir yük taşırken taşırdı onu. Çocukken bu küçük bavulu açıp yolculuktan dönen babamın eşyalarını karıştırdığımı, içinden çıkan kolonya ve yabancı ülke kokusundan hoşlandığımı hatırlıyorum demiş. Burada genel olarak bir olay örgüsü var. Olay örgüsü ne demek? Direkt öyküleme demek. Öyküleme. Diğer şıkları eliyoruz. Betimleme ve tartışma kaldı. Burada küçük siyah deri bavulu derken ve devamında bize tasvir ettiği için betimleme yapmış. Yani cevabımız B seçeneği. Bu parçada anlatım türlerinden hangisi daha ağır basmaktadır diyor. Bakalım. Ben bir yayın editörünün ruh halini ve mesai şartlarını biraz da şairlere benzetirim. Şairin şiirini yazabilmesi için ilham gelmesi lazım. İlhamınsa belirli bir saati ve vakti yok. Bazen ne kadar zorlasa da olmaz, ilham gelmez. Aynı şekilde editörlüğün de vakti saati yok. Editörlük işi yorucu ve uzun uğraşlar gerektiren bir çalışma alanı. Bu sebepten düzenli bir mesaisi olmaz ya da en azından benim için öyle. Burada şairle editör arasında bir karşılaştırma, kıyaslama yapılmış. Karşılaştırma deyince aklımıza direkt kıyaslama geliyor.
Yani cevabımız A seçeneği.